Yok gitme. Suyun yanına gitme.
Yok, hayır.
He?
Ay.
Gitme sen suyun yanına gitme.
Nasıl yapacağım? Ne bileyim.
Ay git.
Hadi gel oturalım.
Sence kaç tane çıkar anne? İlk atışında. Bence dört tane. Fazla değil. Yok, tamam.
Ağaca dolaşmasın.
Maşallah maşallah.
Durun çok da gitmeyek. Hadi bir tane balık tutmuş olak. Hadi bakalım. Çıkıyor. Geliyor gelmekte olan. Geliyor. Yoksa gelemiyor mu? Evet. E, bir şey yakalayamadık.
Güzel atış yaptık ama.
Ee, iki taş.
İki taş olsun. Onlar da taş taş olarak yakalamış olar.
Tam toprak götürmeyi benden. Nedir böyle?
Devam. Aya burasına gelişte ayağım çamura battı ya.
Hı?
Buraya gelişte ayağım suya battı biraz. Evet, adamımıza geldik. Mini mini minnacık bir tane ada var. Tabi suyun çok da ortalarında değil ama yani güzel yerde. Evet baba. Atış alanımıza gidelim. Şöyle eğilerek ben gideceğim.
Sen o biraz uzaktan şey. Biraz bak sen biraz uzaktan şey yap.
Evet. Abi abi biraz birazcık bu yana çünkü orada şey var. Ağaç var, bir de ağaca var. Orayı ben çok zor çektim.
Keşke bu şeyleri ataydım.
Dur buradan alalım.
Yalanı.
Geliyor. Gelmekte olan geliyor. Geliyor mu? Buralarda birden hiç balık çıkmamış. Bu.
Gene düşman.
He? He, düşmemiştir.
Baba maalesef yakalayamadık. Ee, kendin hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu bunlar var ya çöp kırıntıları. Bak burada bir tane demir parçası var. Güzel.
Demir parçası. Bu suda var ya, ele güzel sudu ki hele tam, tam içine girilmeli. Birazcık kayalıkta ama.
Kapat. İçinde yoksa boşuna durmanın manası yok.